Yeni gelen ses fazlaymış biraz. Yeni gelen şu yazarken 25.6 normalde ama Cadılar Bayramı'na özel olduğu için 25.666 yapmışlar. Bu güncellemeye bakacağız. Evet, çok heyecanlıyım. Hastaydım, oyuncudan video gelemiyordu pek. Ama artık gelecek. Bakın yeni harita şeyi. Bunu nasıl yapıyoruz? Normalde şöyle harita. Ama şu 4 kareye bastım. Tercihime basıp bunu seçince bakın. Böyle bir şey. Ve sonunda bekleyen Dragon Fruit geldi. Yani çok geleceği duyuruldu falan diye biliyorum ben bunun. Yani bir şeyler var. Gelecek denmiş falan ama gelmiyordu ve artık geldi. Bunda elma gibi üstündeki yeşil şeylere gidebiliyor. Bakın. Gel oldu bu. Neyse. Bu arada bir tane karakter üzerinde uğraşıyorum. Pasta adam. Bakın mod falan değil. Böyle üstünü iplerle birleştiriyorum böyle. Normalde kord ama ben bunu pasta yaptım. Böyle iplerle birleştirerek. Yani zaten bakın aslında kord. Daha bitmedi tam. Neyse. Mesela diyelim ki bir sahnede şey diyeceksiniz. Mesela geliyor bu korkunç bir yere gidiyor. Karşısına Dust Sans. Sans çıkıyor karşısına. Hatta bu Sans değil. Bu korkunç diye seçtim. Gerçek Sans çıkıyor karşısına. Öylesine bir şeyler yapabilirsiniz. Niye Sans? Çünkü Undertale oynamayı seviyorum. Yani hiç oynamadım. Çünkü bilgisayar oyunu ama. Neyse. Sonra yeni bomba geldi. Niye nükleer bomba ya? Bakın. Bakın. Sonra hiçbir şey olmadı. Kesinlikle hiçbir şey olmadı. O asla ölmüyor. Bakın kesinlikle hiçbir şey olmadı. Neyse. Sonra bunlar var. Bunları çok seviyorum. Bunu kafasına koyayım sansın. Bakın bu gaz şey yapıyor. Bunlar da kokudan bayılıyor herhalde. Ya bu at şunu.
Sans'ın üzerinde deneyeceğim hepsini. Çünkü Sans. Yani bu neydi? Bu. He, bakın. Normal gri duman. Bu da. Bu bir şey yapmıyor. Bir de benim en sevdiğim var. Şöyle. Dumanı at. Bu en sevdiğim. Çünkü bakın. Hop. Ay, yanlışlıkla geri aldım. Hatta People'ın üzerinde deneyeceğim. Neyse, görmüşsünüzdür, dondu. Bakın. Neyse, at şunu. Sonra başka bir şey gelmedi. Geldi. Bu geldi. Bunun ne işe yaradığını ben hala bilmiyorum. Hayır, belki cadı karakter diyelim ki var. Cadı bir tane karakter tutuyor bunu. Aa, ne? Aa, çok iyi. Çok iyiymiş. Neyse. Sonra burada bunlar var. Bu arada hiçbirini bilmiyorum. Buradaki ne? Aa. Nasıl çıkacağız? He. Bilmiyor. Ha. Şimdi bu ne? Ne oldu? Ne oldu? Dur bir bakmam lazım. Dur. İnternetimi kapattım niye? Niye? Geri gelen şeylere bakamıyorum. Niye? Dur interneti açayım. Ben bu görselden ne anlayayım şimdi Ambling Range'in ne işe yaradığını? Hayır, bir şeyler anlamaya çalışıyorum. Yok. Neyse, onu boş verin siz. Tekrar gideyim. Ve hala burası değişmedi. Değişti diyor ama bende değişmedi. Neden? İki tane olduğu için hatta üç tane çıkarmam lazım. Şimdi bu ne işe yarıyor biliyor musunuz?
Bakın. Kemiği kalmadı adam. Ve yaşıyor. İşe yarar mı? Yarar ya bence. Bir şeylerde. Kemiği mesela ya kemiğini kırmak için çok uğraşıyorduk. Böyle tek saniyede kırıyoruz. Şu hard skin ise bakın. Yeni yapınca niye oradaki şeyler? Neyse. Bir tane otopistol aldık. Bakın. Kaç vuruş yaptım hala ölmüyor. Ya interneti bu yüzden kapatıyorum işte. Popeyes reklamını ne yapayım? Neyse bakın. Hala yaşıyor. Gözü açık. Kaç kere vurdum hala yaşıyor. Aa, normal. Oyunu batırmadan. Normal oyunu batırmadan. Bakın hemen öldü. Neyse bugün 7-8 dakikaya çıkarmaya çalışacağım videoyu. Bir dakika, yarım dakika ne yapabiliriz? Moderatörü yeni bir şey geldi ama onun ne işe yaradığını ben de bir şey bilmiyorum. Neyse. Şuradan ben mod yükleyeceğim. Buna. Neyse ya yeter. Bu kadar. Bu videoluk bu kadar. Yeni güncelleme eğer büyük olursa onun da videosunu çekeceğim. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.